İstanbul Beşiktaş'ta polisin kadın sürücüyle imtihanı var efendim sırada. Yılbaşı denetimleri sırasında dur ihtarına uymayan kadın sürücü polis ekiplerine tabiri caizse akla karayı seçtirdi. Üstelik ehliyeti de yoktu. Araçtan uzun süre inmedi. Polise zor anlar yaşatan o sürücü ve iki arkadaşını kadın polisler güçlükle sakinleştirdi. İşte o anlar.
Vallahi gerçekten vermek istemiyorum. İçimden gelmiyor. Dövsene! Ayıp denilen bir şey var. Ayıp denilen bir şey var.
Dur ihtarına uymadı, ortalığı birbirine kattı. İddiaya göre ehliyeti ve araç sigortası olmadığı için polise uzun süre direnince ortaya bu görüntüler çıktı.
Siz böyle polis olamazsınız.
Senden mi öğreneceğim?
Evet, benden öğreneceksin. Yanımda saygısız.
Polisler yılbaşı tedbirleri kapsamında Beşiktaş Ortaköy'de trafik denetimi yapıyordu. Şüphelendikleri bir otomobili durdurmak istediklerinde ortalık bir anda karıştı.
Bayan polis memuru.
Elleyemezsin.
Aracı kapatıyorsun. Kontağı kapat.
Siz beni tehdit ettiniz. Seni döverim dedi burada.
Dur ihtarına uymadığı gibi aracı sürmeye devam etmek istedi. Ekipler camı yumruklayarak durdurmaya çalıştı. Güç bela aracı durdurmayı başardılar ama sürücü ve iki kız arkadaşının inmeye niyeti yoktu.
Vallahi gerçekten vermek istemiyorum. İçimden gelmiyor.
Kadın sürücünün uzun süre direnmesi üzerine devreye kadın polis memurlar girdi.
Düz gidecektim, yol açılacak, hiçbir sorun kalmayacak. Anlıyor musun?
Bir süre sonra araçtan indiler ama polislere zor anlar yaşatmaya dışarıda da devam ettiler.
Ayıp denilen bir şey var. Ayıp denilen bir şey var.
Öfkeli sürücüde alkol çıkmadı ama hem ehliyetsiz hem de sigortasız trafiğe çıktığı tespit edildi. Kesilen ceza sonrası otomobil otoparka çekildi.
Aracınızın da eksiği var. Aracınızın sigortası yok. Sigorta yaptırmamışsınız.
Tamam, öderiz, sıkıntı yok.